Şimdi bölü- bu bölüm son bölüm arkadaşlar. Hayatta kalmanın sonuncu bölümü, sekizinci bölüm.
Bir daha da başlamayacağım hayatta kalmaya.
Neden?
İşte.
Başka oyunlara başlarız o zaman. Buna bir daha başlamayız. Arkadaşlar. Yalnız ben patlatacağım.
T N T alıyorum.
Tamam mı?
Hayır, ben patlatacağım.
Tamam.
T N T'ler, T N T'ler neredesin? Tamam.
Yataklarda.
Aldım hemen. Düşüyorum. Çakmağı da alam da. Ben üst kattan başladım.
Ben bir şey alamıyorum çünkü açamıyorum çantayı. Bak girdim.
Ben üst kattan başladım.
Heh.
Onca yıllık emeğimiz. Her şeyimiz boşa gitti. Böyle şeyde başlarım. Oyundaki tüm canavarları da kaldıracağım.
Nasıl kaldırtacağım?
Kendi kendi kafamda kaldıracağım. Bir daha creeper'dır, zombidir, mombidir uğraşamam.
Dur beni bekle. Bekle patlatma. Üçüncü şahısla patlatacağız, tamam mı? Altları da şey koysan. Alt katı. İçini full T N T yap.
Yapacağım zaten.
Alt katı. Arkadaşlar bu bölüm bir on dakikayı belki bulmaz.
Elmas bulmuştuk o kadar be. Elmas, elmas, elmas kazma yapmıştık. Ve vericileri
Hatta çok güzel oyun dedik. Hatta bu oyunu önerdik herkese. Ama onun yap yani oyunun yapımcısı kaşındı. Yani yine yani o kadar niye canavar çıkıyor ya? Niye o kadar canavar çıkıyor? Oyun yapımcısını söylüyorum. Her şey gelsin, her şey olsun. Cadılar ve creeper'lar kalksın şu oyundan. Öyle değil mi?
Senin yatağın olduğu taraf hiç gözükmüyor şu anda.
Gözükmesin.
Seninkiler de kapandı.
Ya abi ya, ay senin sunucu bağlantını. İşte internet full çekiyor abi. Beni bekle bu arada. Arkadaşlar videoda. Evet arkadaşlar, artık bu köy patlayacak. Yani köy değil, bizim ev patlayacak. Dur arkadaşlar. Bakın içi full dolu. Yani şimdi göstermem abi. iki saattir ben oyuna girmeye çalışıyorum. Abim de iki saattir e, içerisi, içeriği dolduruyor. Evet. Patlatabilirsin abi.
Şimdi uzaktan izlemek düşer bize de.
Mağarayı da patlattık bu arada. Abo! Ve kasıyor. Oyun çökecek. Hakikaten oyun çökecek.
Arey oyun çöktü bilene.
Arkadaşlar oyun çöktü. Bu arada görüşürüz.
Dur dur, bizim evin içi patlamadı daha.
Ben zaten oyun çöktüğünde gösteremiyorum.
Aa patlamış lan.
Neyse. Kapatmaya koy.
Bak bak dur.
Ne oldu?
Her yer patladı, sadece koyunların yatağı patlamadı.
Oo iyiymiş.
Köyü de darmadağın et.
O, olsun ya. Bize ne? Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.